En sevdiğim eski haritalardan biri Aztek. Aztek oynayacağız bugün. Fena değil kadro, çok kişi yok. Çünkü normalde çok kalabalık oluyor, böyle otuz iki kişi, on dörde on dört falan. Full oluyor server, öyle diyeyim size. Kaç kişilik bilmiyorum server tabi. V I P'lere de yer. V I P'ler e, şeye takılmıyor ya. Öldü mü? Güzel. V I P'ler şeye takılmıyor. Hani server dolu olsa da girebiliyor. O yüzden aşırı aşırı kalabalık oluyor. Oynayalım bakalım şu oyunu. Biliyordum orada olduğunu be kral. Ama bir bakayım dedim şöyle ölmeden önce gözlerine. <laughs> Gözlerine ne lan? Sürekli kafam yabancı dile kayıyor. Gözlerine. Burası niye kapalı? He, az kişiyiz ya büyük ihtimal. Okey. Koş abi o zaman şuraya. Koş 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 koş. Bak nereye koşacaksın biliyor musun? Tam buraya. Sen öl bir duvardan vurayım seni. Ölmedi mi hala o? Güzel. Mekan burası. Ah hayır. Şu bombayı atmasam onu da vurdum da. Aa bak benim silahım işte bu. Avugu verin de bir haşlayayım onları ya. Bak şimdi bak. İzle oyunu. Ulan arkanızdan gelmesin şimdi. Ben mekanıma geçtim de. Ya abi hayır bak nasıl biliyorum ya. Bakmıyor ki adam. Orada duruyor. Boşu boşuna duruyor yani. A dört kill. A dört light'mış. Şekilli şukullu isimler. Genelde böyle şekilli şukullu isim yazanlar çok iyi oynamıyor diye biliyorum ben. Sadece hava cıva. Şimdi ben buradan gideyim bu sefer. Size avukla nasıl oynanır bütün incelikleriyle anlatayım kanka. Bir tane horozlar zaten ilk önden atlar. Prolar onları önden salar. Var mı bir insan diye baksın diye. Aynen bak sonra kendi çıktı. Gördün mü hareketi? Flash'ı attım. Şu kutunun arkasına saklanıyor. Bir tane de bomba salladım oraya. otuz iki. Bir tane daha flash attım. Tamam. Can kalmadı onda. Süpersin. Aşağıdan gelecek. Aşağıda dikkat et.
Bunlar bizden mi ya? Bana, bana niye sıkıyorsun o zaman? Tamam bak çok güzel. Ona da vurmuşuz. Bak gördün mü? İki kişi öldü sadece bizden. Oyunu nasıl hızlı bir şekilde temizledik. Aynı taktiği bir daha yapalım. Flash geldi. Bir tane bomba geldi. Kimse çıkmadı ama birinin canı gider. Oo, öldü bile hatta, ne canının gitmesi. Kutunun şeyin arkasında saklanıyor. Aşağıda biri var. Ben alacağım şimdi onu, rahat ol. Giremez, geçemez oradan. Gördün mü? Sen de gittin. Çok seri gittin hem de var ya. Aşağıda büyük ihtimal bekliyor. Arkadaşını canlandırdı. Köşede olabilir. Köşeye bak kanka. Bomba burada çünkü. Var mı adam? Yok. Güzel. Oynanıyor abi oyun. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana doyamıyorum. Sensiz mutlu olamıyorum. Buradan geliyor. Gel. Nasıl biliyorum ama. Naz yapma, naz yapma. Hayır. Çık vur, A W P'si var ya. Bu kadar korkma, çöz. Bir kişi var, adamın önüne geç, koru. İkinizi de vurdu adam. <laughs> Ya sizin ben var ya. İlla A W P mi oynatacaksınız bana? E iyi o zaman. Görün bakalım nasıl A W P oynanıyor. Şu bir. Neyse yarım canı gitti ama olsun. <laughs> İki olsun mu? Buradan gelecek ama görmüyoruz çünkü burayı. İçeri baksana. Nasıl biliyorum ama buradan geleceğini, çünkü bakmıyoruz oraya.
Oo çok güzel. Canım da azdı var ya, vursa alacak. Ama ufak numaralarımı yine yapıyorum her oyun gibi. <laughs> Her oyunda o ilginç hareketlerimi yaparak adamı şaşırtıp bir şekilde oyunu çeviriyoruz işte. Of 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 of. Dur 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 dur, sakin ol ya. Bu sizin bu kadar hızlı geleceğinizi ben nereden bileyim? Var mı bak, sen de bana vurmaya çalışıyorsun hala. Of of. Biri geçti oradan. Var mı daha? Oğlum neler yaptın lan öyle? Aa hayır. Ulan ya. Çok seviyorum ya A W P ile oynamayı. E, özellikle böyle C S bir altıda. Çok eğlenceli oluyor. Çok geç kaldık. Çok basacaklar yine oraya. Bekle kanka. Halledeceğiz. Lan çık hadi. <laughs> Göstermiyor da ya. Bomba buraya düştü. Buradan gelebilir. Güzel güzel. Abi coşturuyorum, yıkıyorum ortalığı şeyde ya. A W P ile. <laughs> Neler neler yapıyorum yani. Bakmayın böyle sakin olduğuma. Normalde böyle o delirmem lazım da işte. Enerji yok. Sürekli böyle midemden yukarı bir esneme geliyor. Uykusuzluktan bir de bir geğirme değil de böyle bir midem ağrıyor, bir kötü oluyorum. Ağız yüz hareketlerim değişirse şey olmayayım, ne oluyor lan falan filan diye. Malum akşam yemek yediğim gibi de videoya oturursam böyle oluyor işte. Değişik değişik tripler, hareketler. Orada mı o? Bekle. Beni aşağı indirdim var ya, adam orada diye. Ulan bıçak atacaktım ona da.
Hayır. <laughs> Siktir. Yapma be. Ulan mermi bitti. Bir mesela alacaktım onu da işte. Bıçak girip. Geç kaldık. Orada mallık yaptım gidip. Ne derler ona? Bıçaklı adamın üstüne koştum. Of, burası çok kalabalık. Burada hepinizi yerler de bana bir tane silah verin ya. Tak takla ölmez bunlar. Kanka bunlar tak takla ölmez. Silah lazım bize. Çıkın buradan, çıkın çıkın çıkın. Bomba düştü. Bombayı aldım. Hayır. Ya beni vurdu gelip ya. Hepsinin arasından gel sağ, sağ sol ateş et. Bana koyayım, beni vurdu resle. Bana heh, Deagle'ı ver. Oğlum ne çabuk geldiniz buraya ya. Kafayı yiyeceğim. Abi kaybederiz tabii ki. Silah yok çünkü. Ben aşağıdan gideceğim. Siz nereden gidiyorsunuz gidin. Bugün de bayağı dolu. Normalde bu saatte dolu olmaz. İstek açıldığı için olabilir belki. Gelin bakayım. Şu bir. Aşağı dikkat et. Tam şey haritası ama neyse. Bomba kimde abi? Kur bir yere acil. Acil bir yere kur. Ona göre biz de oraya gidelim, savunalım falan filan. Bizim takımda botlar var. O öyle mi sert çocuk? <laughs> Kimmiş o botlar? Şu bir. Şu iki. Ha, silah yok. Şey, mermi kalmadı. Öleceğim ya, Allah kahretsin.
Dur benim dur. Hadi lan kurşunu. Bu ya burası ya orası. Kutunun orası ne fark edecek sana? Allah Allah ya. Ya ha burası ha şu, şu köşesi yani. Orayı kurmasan ne olur? Oo dur silahımı alayım. Bu silahı da çok seviyorum var ya. En sevdiğim silahlardan biri Aztek'te. Adam çıktı kanka. Ah kör oldum. Ben oraya bir bomba atayım da bir gevşesin onlar biraz. Bak hop geldi. Şu bir, şu iki. Şu da üç mü? Yok üç gelmedi. Silah Aztek'in gülü. Aztek oynarken bu silahı alacaksın abi. Ne, niye? Büyük harita. Ya hep istiyorum C S ikiye de böyle büyük haritalar falan yapsınlar ama yok. Daracık haritalar yapmakta ısrar ediyorlar. Belki beşe beş hani az kişi oynandığı içindir falan ama ya birazcık daha büyütülmesi lazım. Çok dar çünkü. Tabii onun yapan tasarımcısı, mühendisi şeye göre ayarlıyordur onu ama büyütülmesi lazım. Silah iyi. Silah iyi baksana. Her şekilde uzaktan tık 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 indiriyoruz. Buraya flash atman lazım girmen için. Bak orada kör oldu. Oyunun incelikleri hep. Bomba çok uzakta, yetişemeyeceğiz galiba. Nasıl canın gitmedi senin ya? Abi hepinizi vururum ben de işte. Süre yok. Süre kalmadı. Sert çocuk Gigi. Heh, bombayı bana ver abi. Başlayalım şimdi. Şimdi aşağıdan gireceğiz. Yukarı çıkar. B'ye kurarız hiç olmadı. Veya oradan o, o tarafa dönüş yaparız. Bombayı saklayacağım. Burada adam var mı? Var gibi gözüküyor. Aynen varmış zaten. Biri aşağı atladı. Öyle bir hata yaptı ne alakaysa. Şuradakini ben bir alayım.
Tamam gitti o. Çık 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 çık. Çık yukarı abi. Flash'ı buraya atacaksın ki adam kör olsun. Aynen. Kapıdaki öbür taraftaki hepsi kör oluyor. Son bir kişi var. Burada bir yerde. Bitti. Bu kadar basit. Aşağıdan gireceksin. Güzel bir silah alacaksın. Oyunu hızlı bir şekilde bitireceksin. Aztek'te C T haritası gibi gözüküyor. C T haritası gözükse de birazcık da oyun bilgisiyle çözebiliyorsun. T olarak da kazanabilirsin. Ama cidden C T haritası. Normalde bak bu. Oha, adam hiç gözükmüyor lan. Şuradaydı ya. Yemin ederim hiç görmedim. Şimdi bir flash şöyle. Bir flash daha atayım oraya. Çok sıkıntı yaşadınız orada. Ya ister buradan gir. Şurayı indirdikten sonra ister yukarıdan. Hiç fark etmiyor. İstediğin yerden girip oynayabilirsin oyunu. Önemli olan nasıl şey yaptığın. Oynadığın. Bak yetmiş canı gitti adamın. Öyle güzel bomba attım ki. Şimdi buradan girdin. Şu bir. Silahla çok dalga geçiyorlar ama çok güzel bir silah. Özellikle böyle büyük haritalarda flash'ım kalmadığı için. Kanka sen de o. Bomba düştü abi. Nerede düştü? Nerede düştü? Tam kurulduysa çok dolanmaya gerek yok. Neyse. Tamam. Akıyor akıyor. Oo, bomba yine bende. Nereden basalım? Hep aynı yerden basıyoruz. Hı. Buradan da olur. Bu taraftan da olur. Ya yemin ederim rastgele tararken yine öldüm ya. Şu bir. Var mı daha? Şu da iki. Burada mısın lan yoksa? Bak buraya da saklanabilirsin.
Humiliation.
Ya yapma <laughs> abi. Bırak a**ayım, vurma şunu, bıçaklayayım ya. Dönüyor bir de böyle etrafında.
Aa, çıktı adam. Ben de diyorum nerede bu adam? Şu bir. Şu iki. Kapıda. Lan sıkma ya koyayım. İyi ki bir gördün ha. İyi ki bir gördün. Vur duvardan. A W P hiç oynamadık ya, değil mi? Oynadık gerçi de. Dümen yapıyorum A W P almak için. Çıkmaz gerçi bundan oradan. Dur bakayım. Şu bir. Şu iki. Kafayı yiyeceğim. Öl- ölmedi. Güm. Kendimi feda ettim oğlum sizin için. Ah, gidiyoruz mu? Gitme, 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 kal. Benden bu kadar bugün. iki üç video çektik. Güzellerini atacağız.